Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Deathrun oynuyoruz. Deathrun da nasıl bir oyun diye soracak olursanız arkadaşlar, Deathrun şöyle bir oyun. Şimdi iki tane lavuk oluyor. Buradaki iki lavuk görüyor musunuz? İşte bu iki lavuk buradaki tuzakları aktifleştirerek bizi öldürmeye çalışıyor. Biz de kaçmaya çalışıyoruz işte. Güzel tatlı bir oyun. Ben seviyorum bu oyunu. Bakacağız. Bakacağız hocam. İlk bölüm bu. Güzel. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni. Korktum korktum ya. Oğlum ben bu oyunu bayağıdır oynamıyorum bu arada. Bunu da söyleyeyim. Bayağıdır oynamıyorum. En son bir 3 ay olmuştur herhalde.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya bayağı oldu hocam dediğim gibi. Oha, oraya gidiş varmış lan. Bir de bu oyunun cidden böyle delileri var. Onlar da oynuyor bu oyunu var ya. Oğlum oğlum yavaş yavaş. İyi bak ben geriden geliyorum ya. Bana açmıyorlar lan. Vallahi bana açmıyorlar. <laughs> Bana açmıyorlar lan, şuna bak. Aa. Ana bana açmıyorlar, çok güzel. Mis gibi. Hepsini bunları açıyorlar. Bak bu lavukları açıyorlar. Güzel hocam benim. Ananı satayım senin. Ananı satayım senin. Oraya niye tükürüyorsun? Oraya niye tükürüyorsun? Oraya tükürülür mü ya? Terbiyesiz herif tükürüyor oraya. Ya oğlum. Tükürme tükürme. Ayıp lan ayıp. Ben şu an kaçıncıyım bir de? Kaçıncı bir şey yazıyor mu? Anana konuşamadım ben yine. Aslında alıştınız siz ya. Vallahi alıştınız. Ben artık bir şey demek istemiyorum. La. Tamam. Yardır hocam. Oha dur dur. Bunlar tamam, bunlar aktifleştirmiş. Şurası kırmızıysa aktifleştirilmiş oluyor. Bir de ebe de olabiliriz. Ebe olmak daha zevkli. Ebe olmak daha zevkli. Ananı satayım senin gibi oyunun. Zıplayamadım. Zıplanmıyormuş. Sakın, sakın, sakın. Oh, ölmedim. Yaşıyorum. Aptal. Ya bir şey diyeceğim, ben nasıl suda ölebiliyorum ya? Su lan bu, su lan, su su. <laughs> Ya. Ben var ya oynayamıyorum. Oyundan düştüm hocam. Aynı arka ananın adam lan ne oldu? Adamlar gözü sokup sokup duruyor lan. Durun lan. Allah Allah, manyak bu da nedir bunlar? Çekil lan. Nerede? Hı. Geçtim. Ha, yersin böyle peki aslan. Aslan. Geçtim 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 geçtim. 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 Lan daha varmış ki. Dur. Ne yapacağım? Heh. Tamam. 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 Yedinci mi oldum? Bok gibi oynamışım bu arada. Cidden bok. Bunu telafi edeceğim. Bunu ben diğer oyunu telafi edeceğim hocam. Ben hemen diğer oyunu ayarlıyorum. Bunu telafi etmem gerekiyor. Allah kahretsin, bok gibi oynadık.
Yani oyun başlamış. Allah kahretsin ya. Ulan bir telefona baktırmıyorlar ya. Ayıp lan. Telefona bakmıyor muyuz de yani? İnsan değil miyiz burada? Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Oğlum lan niye tuzak açmıyor? Aa açmışlar, tamam. Baştaki tuzakları niye açmadılar bunlar? Baştakiler kaldı. Patlatma sakın. Patlatmadın. Allah Allah. Bunlar lan hasta mısınız lan? Lan oğlum. Öküz müsünüz lan siz? Ben şunu elde tutayım da ne olur olmaz ya. Bunlara ben güvenmiyorum. Sadece direkt atayım ben he. Bak mis gibi geçiyorum. Tertemiz hocam. Tertemiz tertemiz tertemiz. Hoppala mis gibi. Tamam tamam. Ok sıkacaktı, ok sıkacaktı hocam. Çok korkunç ya bu oyun. Cidden çok korkunç. Tamam. Güzel. Çok erken atlıyorum ya. Dediğim gibi sakın. Oğlum ben onu hep unutuyorum ya. Vallahi onu hep unutuyorum. Olmuyor böyle bak ama. Vallahi böyle olmuyor. Unutuyorum oğlum, ne yapayım ya. Vallahi unutuyorum. Olmaz böyle bak. Yardır yardır. Ben birinci olmak istiyorum. Ben birinci olmak istiyorum. Ben birinci olayım ya. Ben birinci olayım ya. Ben birinci olayım ya. Bitti. İkinci mi oldum? Lan o eleman birinci oldu yine. Bu iyi oldu ya. Luna X Tele ya. Allah belanı. Oğlum bir sal ben de oynayayım ya. Bir kere ben birinci olayım. Bu arada bu ebeler bok gibiydi. Ben bunu saymam hocam. Ben bir tane hemen oyun ayarlıyorum. Cidden bu ebeler bok gibiydi. Ben hemen ikinci, üçüncü, evet üçüncü oyunu ayarlayayım. Saymıyoruz ki. Hafızı yok. Ve evet arkadaşlar, ben şimdi üçüncü oyunu ayarlamakla birlikte mevzuya giriş yaptım. Ne? Sakın o. Oğlum Allah kahretsin ya. Allah belanı gitti. Şey boşa gitti. Tüy boşa gitti ya. Tüy boşa gitti. Allah ne oluyor lan? Öküz. Atma işte, atma atma. O tomrunu. Ya o senin ben kütüğü kafana vurayım ya. Gerizekalı. Tamam güzel, geçtim geçtim geçtim. Yakma sakın burayı. Senin ben Allah belanı versin. Lan nasıl aşırı yemedim ki ya. Bloktan yürüdüm, bloktan yürüdüm ya. Oyun bozuk. Vallahi oyun bozuk. Yapacak bir şey yok yani. Oyun bozuk. Ben bunda bir şey var ama oyun olmuyor. Ben bu oyunu oynayamıyorum. Oğlum ne oldu lan orada? Ben atlarım ki böyle. Huu, kazık girmiş bunlara. <laughs> Afiyet olsun hocam. İyi girdin mi bari? Yapıştır. Bu ne? <laughs> Ne oldu lan öküz? Basamadın mı yoksa? Geçiyorum. Birinciyim, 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 birinciyim. Birinciyim, birinciyim, birinciyim. Ne oldu lan öküz? Oğlum çok kazmasın lan. Vallahi çok kazmasın lan. Geçtim, geçtim, geçtim. Oğlum ne oynuyorum Allah belanı. Tamam tamam gayet iyi. Aa gelme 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 gelme. Hafıza B12 B12 nereden gideceğim? Tamam. B12.
Birinci oldum. Dedim ben size telafi edeceğim dediysem ederim hocam. Ben telafi edeceğim dediysem ederim. Rafa Silva gibiyim anasını satayım. Yok, Rafa Silva olamam. Koydum.
Alnıma yazdı kader, silemedim, ağladım ağladım hiç gülemedim, kimseye söylemedim.
Ve evet hocam ben şimdi bu kaç oluyor lan? 4 mü oluyor? Ulan bir turda ebe olak lan. Bir tane de ebe olak lan, hadi lan. Hiç ebe olmadım lan ben. Yani oldum da videoda olmadım. Ebe olayım güzel olur hocam. Hiç böyle bir adam falan keseriz. Tuzaklara basarız. Zevkli olur yani. Oğlum ne oluyor? Bunlar niye tuzak açmıyor? Sakın. Sakın. Tamam geçtim. Aa buraya patlamış gerizekalılar. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Ya bu ebeler çok salak ya. Ben ebe olmak istiyorum ya. Bunlar olamıyor ya. Vallahi bunlar olamıyor. Ben ebe olsam var ya minimum 30 kill çıkar benden. Çıkar, cidden çıkar bu arada. Ben yaparım. Bende öyle şerefsizlikler oluyor. Ben uçayım bir tane daha. Huu, güzel uçtum. Vallahi güzel uçtum. Bu şey uçma çok iyi ya. Oğlum bu ne lan? Hiç, Allah arkada TNT patladı. Hiç zorluğu yok diyecektim. Cam dolsana cam. Cam gelsin artık cam. Artık altıma gel. Ne? Yok olmadı bu ya. <laughs> Oo, balina attı kafama. Yok kaplumbağaydı galiba. Tam göremedim. Kazık mı bu? Kazık mı bu? Kazık değil mi? İnşallah kazık değildir. Ama ok da kötü ya. Ok da girmesin. Kazık da girmesin. Ok ikisi de girmesin hocam. İkisini de istemem. Ne? Ben ne diyorum ya? Oğlum bu ne kadar pis bir video oldu. Ben gideceğim ananın. Aa! Oğlum ne oluyor ya? Ya Allah kahretsin ya. Aa ölmüş. Ölmüş. Sakın. Senin ben burun diline parmağımı sokayım ya. Uç uç uç. Tiki. Ama bitmemiş. Devam ediyor. Hadi. Hadi lan. Ölün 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 lan. Aa. Aa artık gelsin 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 ya. Ya gelmedi valla. Gelse. Allah belanı versin oyun seni. Yine 7. oldum ya. Oğlum bir oyun birinci, bir oyun ikinci, iki, üç tane ananın ağzı ya. Konuşamadım bak, sinirlendim bir de. Tamam. Tamam bu galiba kaç bu 5. oyun. Ben bunları telafi edeceğim yine. Diyorum bakın. Ben telafi edeceğim kendimi. Ve evet hocam ben şimdi son oyunu ayarlamakla birlikte mevzuya geç. Ananın ağzına ama yeter ya, yeter ya lan, daha başta öldük ya. Oğlum ben istemiyorum ya bu oyunu oynamak. Hemen de ağlıyorum ya. Hadi. Açsana! Adamlar gitti. Onları öldür hemen. Onları öldür. Vallahi oynamam. Oynamam ki. Bak beni öldürecek şimdi. Senin ben o... Ya Allah belanızı ya. Allah belanızı ya. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum oğlum, bu ne ya? Aç.
Oğlum seni döverim he. Bak. <laughs> Oğlum bak. Oğlum. Seni döverim bak çocuk, seni döverim. Burnunu kırarım senin, burnunu ısırırım. Lan adama açmıyorsun, bana niye açıyorsun lan? Sesin kısılacak ya. Manyak adam. Aa, buraya ne olmuş lan? Burayı kim yedi? Allah belanı versin ya bak. Tamam sakin, geçtim. Geçtim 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 geçtim. <laughs> Salak. İşte geçtim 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 geçtim. Oğlum bitti ki. Oyun bitti ki, adamlar bitirdi oyunu ya. Allah seni kahretsin ya. Ya adama açmıyorsun, gidiyorsun, düştüm. Kapattım oyunu, görüşürüz, bay bay, kendinize bakın, abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Allah belasını versin böyle oyunun. Sen o kırmızı şortlu. Ananı oğlum bak hala öldürüyor. Oğlum sana uçarım ha buradan ha şimdi. Manyak adam ya. Kapattım, görüşürüz, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay, kapattım.